Merhaba, ben Begüm Şardan. Mimarlık Podcast'in kırk dokuzuncu bölümünü dinliyorsunuz. Hoş geldiniz. Bu bölüm haftalardır Instagram'da üstüne konuştuğumuz, baskısını sizinle buluşturma heyecanını anca bulabildiğim portfolyo rehberinden konuşacağız. Podcast'i sosyal medya üzerinden takip edenler duruma hakimdir diye düşünüyor olsam da burayı da es geçmek istemedim. Hem bu fikir nereden nasıl çıktı hem de rehber neleri içeriyor biraz bunlara değiniriz dedim. Gerçi bu hafta içinde hem Instagram hem de TikTok'ta ilk defa canlı yayın açtım. Bilmiyorum izleyenleriniz var mı? Ancak iki platformda birbirinden farklı deneyimler yaşattı bana açıkçası. TikTok bayağı enteresandı. İzleyen sayısı da oldukça azdı. Arada dayılar gelip canlı yayına katılma isteği atıp gittiler. Değişik bir platform. Ben hala tam çözebilmiş ya da alışabilmiş değilim bence. Millennial'lığımın hakkını vererek Instagram'da takılıyorum daha çok. Orada da canlı yayın olayını sevdim diyebilirim. Bir pandemi bartısı gibi hissetmedim desem yalan olur. Ama sizinle olan interaktif iletişim hoşuma gidiyor. Ondan beğendim belki de. Her neyse, gelelim bu fikir nereden nasıl ortaya çıktı o konuya. Yaz başıydı sanırım. Bana birkaç kişi portfolyoları ile ilgili D M attı. Fikrimi soran, feedback vermemi isteyen bir yerden. Ben de yanıtlarken aslında ortak sorunları olduğunu fark ettim. Yani keşke hepsi bir odada olsaydı ve aynı anda sizin sorununuz şu, şu, şu diyebilseydim diye düşündüm. Böyle olunca başka birçok kişinin daha aynı problemleri yaşayabileceği sekmesi açıldı kafamda ve bir story çekip size anket açtım. O zaman aklımda rehber fikri tam olarak şekillenmemişti ama size yardımcı olabilecek bir yerden bilgilerimi aktaracağım bir şey olsa ne dersiniz diye sordum. Bir sürü kişi bu istek değil ihtiyaçtır diye cevap verdi. O an dedim ki tamam, Begüm mesaj alındı. Çap çap görev başına. Lisans eğitimimden mezun olalı neredeyse on sene olacak. Ve bu seneler içerisinde iki tanesi esas başvuru portfolyosu olmak üzere birçok portfolyo hazırladım. Ki on seneye göre bu sayı bayağı az diye düşünenleriniz de olabilir aranızda. Doğru. Ancak ben her seferinde sıfırdan bir şeyler yapmaktansa mevcutun içeriğini değiştirmeyi tercih edenlerden oldum. O nedenle iki tane diyorum. Yoksa o sayı çok daha fazla. Her ne kadar üniversite zamanında grafik dilin, pafta mantığının ve aynı zamanda portfolyonun önemi nasıl olması gerektiği vurgulansa da doğru bildiğim yanlışlar olduğunu master eğitimim sırasında öğrendim. Urban Vision and Architectural Design bölümünü okuduğum Domus Akademi'de Level bir olarak geçen bir senelik bir master'dı benimkisi. Ve sene sonunda tez yazmadık. Bizden sonraki döneme yazdırmaya başlamışlardı. Ancak şu an nasıl hiçbir fikrim yok bu arada. Her neyse, dediler ki madem öyle siz projenize ek olarak bir de portfolyo hazırlayıp sunacaksınız. Ve bu ayrı bir puanlama olarak mezuniyet notunuza yansıyacak. A canıma minnet. Çünkü zaten orada kalıp iş bulmak istiyordum. Hani bir taşla iki kuş. Okul sonrası ekstra portfolyo hazırlamam lazım sitesine girmeyecektim.
Bu durumda haftanın belli bir günü danışman hocamızla kararlaştırdığımız saatlerde portfolyo üzerinden görüşmelerimiz oldu. Bizim götürdüğümüz taslaklar doğrultusunda feedbackler verdi ve dönem sonunda, ki benimkisi pandemiye denk gelmişti, dolayısıyla Zoom'da online olarak sunumumu yapıp yüz on üstünden yüz on puanla mezun olmuştum. Peki o görüşmelerde nelerden bahsettik derseniz de, benim daha önce düşünemediğim fakat şu anda yaptığım her işte oluyor mu, öyle mi diye check ettiğim bir gerçeğin üzerinde çok durduk mesela. Neydi o? Bu portfolyo beni ne kadar yansıtıyor? Benden nasıl izler taşıyor? Ya da herhangi bir iz taşıyor mu? Biri görse, aa bunu Begüm yapmış der mi? Ya da Begüm'ün tarzına ne kadar benziyor fikri uyanır mı? Sadece portfolyo için de değil bu. Dedim ya, şu anda yaptığım birçok işte bunun böyle olmasına özen gösteriyorum aslında. Esinlendiğim şeyler, kişiler olmuyor mu? Elbette oluyor. Ancak günün sonunda onu kendi tarzımla nasıl harmanlayabilirim? Konu buraya geliyor. E podcast'ı düşünün. Hani yine ben tekim demek istemiyorum. Ama filtresiz olduğumu düşünüyorum ki aslında sizin fikirlerinizi dinlemek daha doğru olacaktır. Hani insan kendini eleştirince bazen garip olabiliyor. Ama ne yapalım, şu an size bunu sorup cevap alamayacağıma göre objektif verilerimi devreye sokuyorum. Benim yaptığımı yapan ve benim gibi bir yerden yapan görmedim şu ana kadar. Paylaştığım bölümlerin de videolarında belli bir tarzı var bence. Şöyle diyeyim, o videoların, bölümlerin hepsinin editini ben yapıyorum. Ve başka biri yapsa muhtemelen o farkı anlarsınız. Ki aslında başka birine devretmeyi de çok istiyorum edit işini ama olamıyor. Oraları karıştırmıyorum. Neyse yani olay biraz ona bağlanıyor. Bir kurabiye tarifi vardır önünüzde. Herkes o tarif üzerinden yapar ama siz annenizin tarzına alıştığınızdan onu ararsınız. Günün sonunda tarifi aynıdır ama yaptığı o küçük bir dokunuş bile onu lezzetli kılar. Kimse de onun gibi yapamaz. Onun gibi düşünün. Mantık bu. Hazırladığım portfolyo rehberinde de en çok bu konu üzerinde durdum. Ama bunu sözlü ya da yazılı olarak aktarmak çok da anlaşılır olmayacaktı bana göre. O nedenle hem üniversiteden hem de master'dan mezun olduğumda hazırladığım portfolyoların görselleri üzerinden anlattım. İki portfolyoda da ne amaçladım, ne istedim ve ne elde ettim gibi yaklaştım diyebiliriz. Ki zaten dijital versiyonuna sahip olanlar çoktan inceleme fırsatı elde etmiştir. Kapak analizi başlığı altında kapakları değerlendirip karşılaştırmalarını yaptım. Öncesinde biraz portfolyonun öneminden bahsettim. Çünkü ay C V yetmiyor mu kardeşim diyenleri de duydum. Hani bunun demelerinin nedeni belki de o iş yükünün altına girmek istememeleri. Biraz anlaşılır. Ancak bizim işimiz o kadar kreatif ve subjektif ki aynı okul, aynı sınıftan, aynı notla mezun olan iki kişi O kadar farklı tarzlarda ve yeteneklerde olabilirler ki ve bunu anlamanın tek yolu portfolyolarını incelemek. İşveren tarafından değerlendirin. Nasıl birine ihtiyacınız var? Portfolyosunda aradığınız şeyi ne kadar görebiliyorsunuz? Olay buna bakıyor. Mesela İtalya'da çalıştığım ilk ofiste beni görüşmeye çağırma nedenleri portfolyomdaki urban projeydi. Ofiste kentsel düzeyde bir çalışması olan yokmuş. E, gönderilen portfolyolar da öyle değilmiş. Benimkini görünce hemen çağırmışlar ve bir sene çalışmıştım orada. Bir küçük ısıtıcı meselesi bölümündeki ofistir kendisi. Begüm başka nelerden bahsettin derseniz, çizim tekniği, proje seçkisi, yerleşim sistemi ve başvuru rehberde göreceğiniz başlıklar olacak derim. Yalan yok, mümkün olduğunca çok noktaya değinmeye çalıştım. Yani proje seçkisini neye göre yapacağız sorusu çok önemli bana kalırsa. Aynı şekilde proje sıralaması da öyle. Rehberde de tekrar ettiğim bir şeyi burada da söylemiş olayım. Amaç portfolyonuzu inceleyen kişinin ilgisini canlı tutmak. Bunu nasıl sağlarız? Ondan bahsettim aslında. Ve biliyorum ki o portfolyonun başına oturmak bile başlı başına bir dert. Yani insanın oturası gelmiyor. Başlasan içine sindi, sinmedi, bir, bir şeyler yapıyorum ama doğru muyum, yanlış mıyım hissi. Böyle bir, bir başka külfet gibi hissettirebiliyor. Ben de yaşadım, hepimiz yaşıyoruz. Ancak bana kalırsa o duygunun nedeni biraz da belirsizlik. Yani neyi nasıl yapacağını bilememek. Bu durumda bir sistem oluşturmak gerekiyor. Rehberi hazırlamadaki amacım da size bu konunun bu kadar korkulacak, öcü gibi bir durumda olmadığını göstermek aslında. Emin olun oradaki başlıkları kavradıktan sonra uygulamanız çok çok daha kolay ve bilinçli bir yerden olacak. Sistem olayı çok önemli mesela ve o sistem sizin iş gücünüzü de dengeleyen bir unsur. Bir oturttunuz mu tak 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 devamını getireceğiniz bir şey. Anlattığın rehbere nereden nasıl ulaşabiliriz diye soracak olursanız da açıklamaya bıraktığım linkten ulaşabilirsiniz. Bu arada yine Instagram'dan paylaştım ama linkte hem dijital P D F hem de kitapçık hali mevcut. Ben şahsi olarak daha kitapçık insanıyım. Hani üstüne işaretlemeyi, notlar almayı daha çok seviyorum. Ama bazı insanlar P D F'lerle de çok okey. Hangisini dilerseniz ona göre seçim yapabilirsiniz. Ay bu arada bölümü dinliyor mu bilmiyorum. Ancak biri benden kitapçığı imzalamamı istedi bu hafta. Ve o kadar şaşırıp mutlu oldum ki. Oraya da yazdım yani birinin benden imza isteyebileceği o kadar aklıma gelmemiş ki. Ha, gelseymiş ona göre sayfa bırakırmışım. İçindekiler kısmının üstüne yazabildim ben de ancak. Ne yapayım? Ama hoşuna gider umarım. Dinliyorsa da sevgilerimi göndermiş olayım. Hazır P D F haline de değinmişken dijitalcilerden özel bir isteğim olacak. Rehberi hazırlarken üzerine düşünüp emek harcadığımı siz de anlayacaksınız zaten. Amacım burada büyük gelirler elde edip gözlerimi yeşil yeşil baktırmak değil, ücreti görenler anlamıştır. Ulaşılır bir noktada tutmaya çalıştım. Fakat sizden ricam, ola ki o belgeyi arkadaşlarınızla paylaşacak olursanız o an beni hatırlayıp o kişinin de rehberi indirip indiremeyecek güçte olduğunu tartıp vicdanınız doğrultusunda paylaşmanız. Gerçekten ihtiyacı olanlara okeyiz. Ancak öbür türlü korsan C D gibi oluyor.
Beni incitirsiniz yani, öyle diyeyim. İncinmişsin de değil. Bölümü kapatmadan önce bir de neden baskının bu kadar zaman aldığından bahsetmek isterim kısaca. Bizim hep çalıştığımız bir firma vardı. İşte kartvizittir, katalogtur. Şu ana kadar hiç sorun yaşamadan ilerlemiştik kendileriyle. Kitapçık olayı netleştiğinde ben direkt onlara günün sonunda istediğim kalite ve detaydan bahsettim. Numune rica ettim. Çünkü işimi sağlam almayı severim. Aa, iki güne hazırlarız dediler. Şaşırdım ama iyi yani, demek hani önceki hukukumuzdan da ilgili davranıyorlar ve ayarlanabilir bir şey diye düşündüm. Dikişli Amerikan cilt, kaliteli kapak istediğim kesinken bana numuneniz hazır diye zımbalı bir görsel iletildi. Dedim ki pardon. E işte hazır falan. Dedim dalga mı geçiyorsunuz? Boyutu da farklı bu arada istediğimden. Ben bunu insanlara sunacağım. Kaliteli olsun dedim size. Dikişli istedim ve zımba mıdır yani dedim. Sonrasında aa tamam kusura bakmayın işte bizim arkadaşlar anlamamış, kuş uçmuş, inek kaçmış. Bir numune furyası daha oldu. Ben yine delirdim. Dedim bu da değil yani. Atlı deve bir şey de istemiyorum. Hani atamı parçalamayacağız sonuçta. Neyse sonra tam istediğim gibi bir numune geldi. Dedim bu süper. Parlak kapak, mis, bu, bunu istiyorum. Sadece baskıdan dolayı işte sayfa numaralarını düzeltmek, biraz yukarı taşımak gerekti. Bir de arka kapaktaki metinde ben bir düzeltme olsun istedim. Tekrar gönderdim. Artık bu şekilde baskıya alınsın dedim. Geçtiğimiz hafta bir geldi. Bilmem kaç yüz adet basılmış. A, kapağa bir baktım. Kalite falan her şey okey de kapak mat. Benim logo rengi daha farklı haliyle. Açıklama şu. Dijital baskı sıcak baskı olduğundan renkler daha canlı. Ancak sizinki matbaaya gittiğinden renkler böyle soluk. E iyi hoş tamam da ama benim neden haberim yok bundan? Büyük bir problem değil belki ama yine de ben ön arka kapaktaki çizimlerin kırmızı tonunu aynı podcast logosundaki gibi istiyorum. Ve bu benim en büyük hakkım yani. Sinir oldum. Bir de sticker bastırdım açıkçası. Şu ana kadar sipariş verenlere ulaştı. Ancak bin adet istediğim stickerlar bir geldi. Tövbeler olsun. Yamuk yumuk. İçinden on tane anca ayıklayabildim. Onların da düzgünlerini gönderecekler. O noktada o gün adam aradı beni zaten. Begüm Hanım nasıl uyandınız diye açtı telefonu. Diyemedim, bu soruyla yeterli düzeye ulaştım yani, hani ne istiyorsan o sinir seviyesi geldi bana. Biz bastık ama içime sinmedi, yine de göndereceğim dedi. Dedim tamam ama acele edin yani benim de siparişlerim var deyince aa o hızlısınız falan dedi. Dedim beyefendi ben haftalardır ne diyorum size? Hani siz ben bunu hobi diye mi yapıyorum zannettiniz dedim. Ya vallahi böyle tavırlar hoşuma gitmiyor hakikaten yani ben size ciddi geliyorsam siz de şu ciddiyeti bir koruyun Allah aşkına ya. Öf. Neyse yani olayımız budur. İlk baskıya sahip olanların kapakları böyle olacak. Sonrasında işler nereye gider hiç bilmediğimden bir şey diyemiyorum. Olur da talep olursa ve yeniden baskı almam gerekirse kapak farklı bile çıksa Ama bizimki ilk baskı <laughs> diye hava atarsınız. Böyle düşünün. Bölüm açıklamasında ya da Instagram profilinde bulunan linklerden portfolyo rehberine erişebileceğinizi de tekrardan hatırlatmış olayım. Hikayelerim bir kişiye bile ulaşabiliyorsa ne mutlu bana. O nedenle dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bu sohbet benim mikrofonum ve sizin zihinleriniz arasında kalmasın isterseniz beni açıklamada bulunan Instagram hesaplarından takip edebilir, kendi yolculuklarına ufak da olsa bir etkisi olacağını düşündüğünüz arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Ayrıca bu podcast'i YouTube'da da yayınlıyor olacağım. Oradan da dinlemek isterseniz onun da linkini açıklama kısmında bulabilirsiniz. Görüşmek üzere.